Merhaba arkadaşlar, umarım afiyettesinizdir. Kur'an'daki matematiksel mucize ve on dokuz kodu hakkında e, yapmış olduğum video serisinin dördüncüsüne geldik. Bu kısa bir video olacak. Bildiğiniz gibi konuları bölüp her bir konu için değişik bir ders, değişik bir video yapmayı tercih ediyorum ki konular birbirine karışmasın. E, bu videodaki konumuz Kur'an'daki sayılar ve bunun on dokuz kodu ile olan ilişkisi. Başlayalım arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Kur'an'da sayılar yer almaktadır. Yani işte o mağaranın içerisinde kaç kişi vardı, dünya ile işte meleklerin e, Rabbin katına çıkması kaç senede olur gibi vesaire bazı sayılardan bahsedilmektedir Kur'an'da. Ve bu sayılar arkadaşlar gördüğünüz gibi ekranda gördüğünüz sayılardır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on dokuz, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan yok Kur'an'da, doksan dokuz var. Ondan sonrasında da yüz, iki yüz, üç yüz, bin, iki bin, üç bin, beş bin, elli bin, yüz bin. Bu sayıları arkadaşlar siz de Kur'an'da bulabilirsiniz. Eğer bu sayılardan başka bir sayı bulursanız lütfen bu videonun altına bunu yazın veya bir video çekin. Deyin ki bu videolar sahte videolar. Kur'an'da on dokuz sistemi diye bir şey yok. Bu insanlar sizi kandırıyorlar. Bakın işte diyorlar ki işte Kur'an'da şu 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 sayılar var fakat şu sayıyı atladılar. Hani çünkü bazı Kur'an karşıtı insanlar düşünebilirler bunu, araştırma yapabilirler. Derler ki işte bakın bulduk, bir sayı bulduk, Kur'an'da yok, bu adamlar bundan bahsetmiyor derler. Bulurlarsa lütfen hodri meydan rica ediyorum kendilerine meydana çıksınlar ve o sayıyı göstersinler. Evet arkadaşlar, Kur'an'daki sayılar bunlar. Kur'an'daki sayıları da arkadaşlar topladığınızda, bütün bu sayıları topladığınızda toplam yüz altmış iki bin yüz kırk altı sayısını veriyor arkadaşlar. Bunun bütün bu sayıların toplamı yüz altmış iki bin yüz kırk altı ve de arkadaşlar bu sayı da on dokuzun tam katıdır arkadaşlar. on dokuz çarpı sekiz bin beş yüz otuz dört. Evet arkadaşlar. Gerçekten de Kur'an'daki Kur'an e, Kur'an'daki bulunan sayıların, eğer Kur'an'da bir matematiksel mucize varsa, Kur'an'da bulunan sayıların da on dokuza bölünmemesi mümkün değildi zaten ve bunu da böldüğünüzde direkt olarak on dokuzun tam katı olmuş oluyor ve gerçekten Kur'an'daki on dokuz mucizesini eleştiren insanlar için bu mucizenin Tanrı katından gelmediğine dair sundukları fikirlerini ispat etmeleri imkansız hale geliyor. Çünkü bu kadar çok üst üste tevafuğun ard arda gelmesi mümkün değil arkadaşlar.
Mümkün değil. Evet, şimdi akıllarda şöyle bir soru sorulabilir. Peki Kur'an'daki sayıların sayısı kaç? Yani Kur'an'da kaç tane sayı var? Hani tamam, Kur'an'da bulunan sayıların toplamını gördük. yüz altmış iki bin yüz kırk altı değil mi? yüz altmış iki bin yüz kırk altı. Peki Kur'an'da kaç tane sayı var dersiniz? Evet arkadaşlar, Kur'an'daki sayıların toplamı arkadaşlar. Kur'an'da arkadaşlar tam sayılar vardır ve de mesela mirasın, miras paylaşımının yapıldığı ayetlerde de kesirli sayılar vardır. Bu sayılar arkadaşlar ekranda gördüğünüz sayılardır. İşte bir bölü on, bir bölü sekiz, bir bölü altı. Arkadaşlar Kur'an'da bulunan sayıların, yani tam sayıların ve kesirli sayıların toplamı da arkadaşlar otuz sekizdir. Ve bu da arkadaşlar yine on dokuzun tam iki katıdır arkadaşlar. on dokuz çarpı iki. Matematiksel sistem üzerine kurulmuş Kur'an kesinlikle Kur'an'daki sayıların toplamının on dokuz matematiksel sistemi dışında olamayacağını ispatlamış ve Kur'an'daki sayıların sayısının da bu sistemin dışında olamayacağını tekrar ispatlamıştır arkadaşlar. Yani on dokuz çarpı iki. Evet, bu videoyu kısa kesiyorum demiştim. Sayılarla ilgili olan on dokuz sisteminin bağlantısı Kur'an'da bu. Başka sizin bildiğiniz varsa lütfen bu videonun altına bunu ekleyin. Ben de e, bu konu hakkında başka bir video yapabileyim. Şimdi Huruf-u Mukatta konusu hakkında yapmak istediğim videoyu da birazdan sizinle beraber paylaşacağım. Tekrar görüşmek üzere. Afiyette kalın.